Dostlar herkese merhabalar. yirmi dokuz Eylül Pazar gününden tüm arıcı arkadaşlara, dostlara selam olsun. Köye geldik bu hafta. Arılıktayız. Şöyle ortalığı ıslatacak kadar geçen hafta bir yağış vardı. Bu hafta da böyle arımıza kekikli, tarçınlı, limonlu şurup veriyoruz. Bu şurubu verme amacımız da beslemeden ziyade e, verdiğimiz şurup arılara antibiyotik etkisi yapsın. Şu kovanın kapağını biraz gevşek gördüm, onu da kapatmış olalım. Hem bir antibiyotik etkisi görsün hem de nektar biraz kısıtlı. Gerçi ada soğanları açtı bölgemizde. Dağlık bir alanda olduğumuzdan kaynaklı. Ada soğanları açtı. Bunlardan nektar geliyor arılarımıza. Bunu vermesek de olur mu? Gayet güzel balla. Bir dursun bakalım, buna bir bakalım. Daha zayıf kovanlarımız varsa onları da değerlendirelim. Evet, bu kovanımızın mesela hemen ihtiyacı var. Bazı arılar böyle sürahinin içine düşüyor veya böyle direkt giriyor. Kendini muhtemelen ondan sonra da ölüyor tabi. Cennette öldüğüne benzetiyorum ben arıların bu şekilde. Şöyle yapalım. Bunları da yavaş yavaş çekeriz. Çuval artık son demini yaşıyor. Çuvalları da bu hafta değiştiremedik. Şu çıta fazlaysa şu kovanı alacağım bunu. Bakacağım yavru yoksa karşılığında.
Kapak niyetine yavru varmış. Bakalım başka kovandan bulur, sorun yok. Hemen yemliğini koyup kapatalım. Şu kovanda kaldık. <clears throat> Ben hemen şurup doldurum. <coughs> Bakalım hemen. Kendi orijinal kapağını da getirelim. Şu an muhtemelen nektar da geliyor ada soğanından. Arı çok böyle saldırgan değil. Hatta şu an hiç böyle takışan olmadı, yani sokmaya çalışan, sinirle, sinirleşen, agresifleşen bir arı görmedik. Öyle de devam eder. İnşallah bakalım. Kendi kapağını da getirelim. <coughs> Ben şuradaki eşek arısı tuzağını da bu tarafa çekelim. Bunu da bu tarafa alalım. Bir yağmur daha yağarsa inşallah eşek arılarını artık görmemeye başlayacağız. Yani son şeyinde onlar da artık. Ondan sonra da arı kuşları başlar.
Evet, bu tam on çerçeve baskın bir arı. Güzeldir, bunu ellemeyelim, bunu sonra bakarız. Önce şurupluklarımız yetmeyebilir. Önce durumu yönetmek adına böyle yönteme gidiyoruz. Sonra bunların düzenine bakarız. Buna bir bakalım. Evet. Bu bal yönünden zayıf. Hemen sürahimizi dolduralım. Bunda kalmıştık. Bundan da devam edelim.
Hemen dumanların arasında. Ha, burada bir tane fazla çıtamız var. Onu hemen o tamam. <clears throat> Bir dakika. Şunu kapatmadan alalım. Ben bunu bırakayım. Hemen ona gelin. Evet, orada da geriye dönük bir şeyimiz kalmadı. Orası da tamam. Hemen şuna geçelim. Gerçi bununla bir şey yok. Şuna geçeceğiz. Şu arı, eşek arı tuzağını alalım. Bunlar da artık yorulmaya başladık. Dün de çalıştık. Bugün de çalıştık. Bugün de arı, arıda çalışıyoruz. Yorulduk bakalım. Bu da gayet güzel bir kovan da bunu da işaretleyip bırakalım. Bir tane de şu başta var, onu işaretlemedim ama yerini biliyor.
Şuna geçelim. Çünkü bir yedi sekiz tane yemliğimiz kaldı. Bir o kadar da on kadar da kovan görüyorum. Artarsa bakacağız. Bu da bunu da koyayım. Bu da aynı keza. Buna da bir taş bırakayım. Eşek arısı benle birlikte böyle sanki kalkıyor. Bunlar hep ballı. Şunu şöyle bir çekeyim. Karşısında bunun yavru sahası var mı? Evet, burada karşısında yavru sahası var. Bunu geri yapıştıralım hiç. Bu üç kovanda gayet güzel. Bunlar zımba gibi kışa girecek inşallah. Şurada şuna şundan devam edelim. Son grubu da halledelim. Dostlar görüşmek üzere.